Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah her şey yolundadır. Çok şükür Rabbime. Biz yine yollara çıktık Damla Su'yla. Damla Su'nun evdeyken kırmızı kombini gösterecektim size. Kırmızı eşofmanlarını giydirdim. Çok yakıştı maşallah. Uykulu gözlerle güzel uykumuzu aldık. Artık geceler uzun ya. Bir de ee, Damla Su da uyuyunca hani gece kaçta kalktı ya? Bir ara dört buçuk gibi kalktı. Ama sonra bir daha dedi yatayım dedi. Çünkü sabah okul var dedi. Değil mi Damla Su? Şimdi okulun sesini duyunca daha çok heyecanlanıyor arkadaşlar. Bu kadar okul sevdalısı bir çocuğa Allah Rabbim zihin açıklığı versin, akıl versin. Okuma yazma öğrenmesi için azıcık akıl versin. İnşallah hepsi olacaktı. Ben bu kadar yürüdüysem hepsi gelecek anneciğim de. Bugün çarşamba. Pazara çıkacağız hep beraber. Size götüreceğim. Pazar fiyatlarına bakalım hep beraber. Ee, ülke olarak karşılaştırma yapabilirsiniz. Çünkü Türkiye dışından da bizi çok izleyen var. Türkiye dışından izleyip de yorumlara hangi ülkeden izlediğinizi yazarsanız mutlu oluruz. Damla Su'yla. Değil mi aşkım? Ben de merak ediyorum sizi de. Hangi ülkeden izliyorsunuz beni de? Evet. En büyük takipçilerimiz, kantincilerimiz orada bekliyor bizi. Yollarda bekliyorlardı. Damla Su. Şu ceketin kolunu hala yapmadım. Böyle bir kaygısızlık <laughs> yaptıracağım ama Allah nasip ederse. İyi bakalım, müdürlerimiz de orada oturuyor. Görüşürüz birazdan da müdürler kızacağı belki de. Ha, video çekimine kızabilirler de. Kendinize iyi bakın de. Bay bay. Evet, Damla Su'nun sınıfına geldik arkadaşlar. Yeni izleyenler varsa sınıfını da görün. Damla Su şu anda burada tek başına ama normalde özel alt sınıfı beş altı kişilik öğretmen birebir ders göstermek için bu sınıfı tercih etti. Esot geldi mi şöyle bakıyorum. Çocuklar dışarıda oynuyor Damla Su. Hava yine çok değişik. Gece soğuktu. Gece soğuktu. Gündüz şimdi sıcak. Öğleden sonra kaynar sıcak. Akşamüstü de yine serinliyor. Şöyle bir yazı yazmışlar arkadaşlar. Benlik davasını bırak. Muhabbetten olma ırak. Sevgiyle dolsun yürek. Hoşgörülü olmaya bak. Yunus Emre. Damla Su. Aşkitom. Ceketini çıkartayım mı annem? Ha? Ceketini çıkartayım mı senin? Şöyle dev ekran televizyon var. Arada açıyorlar Damla Su'ya öğretmeni.
Şöyle Atatürk'ümüz. Damlasu. Nasılsın? Çok endişelisin annem. Öğretmeni bekliyorsun sen. Şimdi öğretmenimiz gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Pazar alışverişimiz şimdi start verecek. Havada o kadar böyle basık ki yağmur mu yağacak bilmiyorum. Pazarın giriş kısmında böyle meyve fideleri falan var. Ağaçlar var almak isteyenler için. Bakalım fiyatlar nasıl? Bir gezelim ondan sonra alalım. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Fasulye elli, barbunya otuz, börülce.
Buyur, kalk oğlum.
yirmi beş Üzüm yirmi. Ah.
Hem pazara mı çekiyorsun?
Ha.
<laughs> Ya.
Tamam.
Hoş geldiniz. Bunlar on iki buçuk ufak diye, bunlar on beş. Bakabilirsin. Çeri domates ufak. Başka bir şey yok. Hareket etsin. dört kilo elli.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, Damlasu okuldayken ben evi bir güzelce bir toparladım. Üstün körü. Ondan sonra pazara çıktım. Pazar alışverişini yaptım. Çok bir şey almadım bu hafta. Çünkü geçen haftadan e, ıspanak yedik. E, barbunya hala dünden var sebze olarak. E, söylemesek tavuğumuz buzdolabında var. Ondan sonra peynir çeşitlerimiz de var hala. Ondan e, bunları es geçtim. Patlıcanım var. Biberim var. E, sadece ne, neler aldım onları göstereyim. Yeşilliğim de var. Salatalık aldım arkadaşlar. Bir on beş liralık aldım ama çok güzelmiş. Şöyle küçük küçük. Sabah kahvaltısı için. Ondan sonra domates aldım. Böyle çeri cinsinden sabah kahvaltılarını yemek için. Bunu da bir on beş liralık aldım. Ondan sonra evdeyiz artık. Akşamları filan. E, muhterem evdeyken canım bir şeyler istiyor. Çerez aldım. Ondan sonra ben biraz diyet yapmak istiyorum. Aralarda atıştırmak için bunu aldım. Bir de kahve yanında lokum aldım bu şekilde. Şöyle. Sonracığıma e, muz aldım arkadaşlar. Ben muzu sadece damla suya yediriyorum. Şöyle düzeltelim. Ee, bilmiyorum, benim canım çekmiyor. Ama muhterem de canı isterse ona da veriyorum ama damla suya kadar işte muzun kilosu kırk lira mı ne, otuz beş lira civarı. Ben vitamin alsın diye günlük bir tane muz vermeye çalışıyorum. Ondan sonra muhterem geçen hafta küçük elma almıştım. Çok sert yiyemiyorum deyince ben de ona şöyle sarı, bunlar biraz daha yumuşak, güzel oluyor. Sarı bir elma aldım. Ondan sonra Ee, limon aldım. Limon bizim evde çok tüketiliyor, içiliyor, yeniliyor. Kilosu da on beş liraydı. Şöyle güzel limonlar aldım. Pazar alışverişini ben çok seviyorum. Marketten ziyade pazara çıkmayı çok seviyorum. Herkes öyle midir bilmiyorum. Ee, bir de mandalinadır. Ondan sonra içinde kivi falan var bir tane. Ee, o şekilde şöyle meyveler var. Onlardan aldım. Sonracığıma damla suya. Mesela salkımlı üzüm oluyor arkadaşlar. Salkımlı üzümün kilosu yirmi beş lira. Ama bunlar salkımdan düşen taneler ama hiçbir şey de yok. Bunu on liraya aldım. Şöyle tabağını. Hepimiz yeriz yani. Sonuçta hani akarı yok, kokarı yok arkadaşlar. Sonracığıma e, yumurta aldım. Damla suya on tane ev yumurtası alıyorum her gün için. Bize de normal e, kektir, po- poğaçadır, pasta yapayım diye on beş tane de normal yumurta aldım ama acayip kırılmış arkadaşlar, anlatamam size. Sonra damla suya e, marka vereceğim ama Tutku'nun atletlerini aldım. Çok da güzel yeri. Yumuşacık. Şöyle tanesini otuz beş liraya aldım. Zaten dört tane mine kalmış. Hadi dedim onu da ben alayım. Biraz büyük gibi gözüküyor ama seneye falan da kullansın. Şöyle renkleri de güzelmiş. Artık çıt çıtlı giymeyeceğiz. Boxster'la beraber bunu giyeriz. Ee, çiş eğitimini sorarsanız güzel gidiyor hala. Tam anlamıyla öğrendiğinde ben size geri dönüş yapacağım. Bir de levrek aldım bir tane arkadaşlar. Ee, geçen hafta çupra almıştım. Çupranın biraz mevsimi geçiyormuş gibi. Öyle söylediler. Oradakiler de levrek almamı söylediler. Bir tane aldım. Bu bize yeter. Ben bunu tavada yapacağım. Şöyle güzelce yıkayayım, tuzlayayım. Buzdolabına koyayım. Damla sunun e, balık ihtiyacını bu şekilde karşılamış oluruz. E, muhterem şöyle bir karar aldı. Akşamları yemek yemek istemiyorum diyor. Göbeğim çok çıktı diyor. Ben dedim ki çok bir şey yemesen de bir şeyler ye dedim. Hani en azından hiç aç aç da olmaz. Bu sefer de e, geceye doğru daha çok insan acıkır diye düşünüyorum ben. Ondan şey dedim. E, en azından çorba morma yapayım. İstersen o şekilde. Ekmek mekmek kullanmıyor ama bünyesi kilo almaya meyilli sanırım. Çorbayla anlaştık. Ee, dam, şeyin, muhteremin de sevdiği çorba mercimek çorbası ya da ezogelin tarzında istiyor. Nasip olursa mercimek yapacağım öğleden sonra. Öyle. Ay, yumurtanın halini göstereyim size.
Şöyle bir bakın. Tamamen parçalanmış. O şimdi parçalı olanları çıkartayım. Sağlamları koyayım. Öyle arkadaşlar. Birazdan Damlasu gelince de görüşürüz. Gel. Gel Oscar. Oscar. Damlasu sev hadi. Sev. Çağır. Gel oğlum. Gel. Gel. Pış, pış, pış. Bak. Damlasu bak. Bak. Bak bak. Sev. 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 Sev Damlasu. Ha, geliyor sana Damlasu. Gördün mü? <laughs> Oscar. Arkadaşlar biz eve geldik. Kekim gördüğünüz gibi gayet güzel olmuş. Anne keki diye geçiyor. Damla suya ben makarna koydum. Şimdi onu yedireceğim. Bir de Damla suyu görün istiyorum. Üstünü başını değiştirdim. Aşkıma makarna yiyeceğim. Makarna yedireceğim. Nasılsınız de annem hadi. Ablalar abiler nasılsınız, iyi misiniz de ben ha dersimi yaptım geldim de. Bana vuruyor şuna. Nasılsın annem? Nasıl geçti derslerin? Ha? Güzel miydi? Mama yer misin? Hı. En sevdiğimden. Şimdi normalde ben erişte makarnayı yoğurtla yediriyordum ama bugün Damla su balık yiyeceği için erişte makarnanın içine biraz ketçap, biraz mayonez koydum. Biraz sıcak gibi. Sıcağı da sevmez Damla su yemeklerde. Afiyet olsun kızıma. Şifa olsun. Şu erişte makarna kesmesini de öğrenirsem, Allah nasip ederse, az da olsa böyle küçük bir denemelik yapacağım. Beraber yapalım. İlk denemeliğimiz. Neclagil bugün gelmedi. Ee, yarın gün onda Necla'da. Sanırım ona göre hazırlık falan yapacak galiba. Yarın oraya gideceğiz. Şimdi ben sabahtan pazarıma gittim. Müsaitim. Emine'ye gideceğiz. Emine'de kahve içeceğiz. Kahveden sonra Ayşe Naz'la Damla suyu ben buraya getiririm. Emine bir pazara gider. Günümüz bu şekilde tamam. Ne anladın da ağlıyorsun? Tamam aşkım iyi.
Tamam, sen de gideceğim pazara, tamam. Pazara mı gitmek istiyorsun sen de? Seviyor musun pazarı sen de? Öyle arkadaşlar. Damla Su'yu ben yemeğini yedireyim. Birazdan görüşürüz yine. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz Eminegil'e geldik. Kahve içiyoruz.
Telefon izliyorum ben şimdi.
Ee, Ayşe Naz da telefon izliyor. Damla Su'yla beraber şu anda balkon keyfi yapıyoruz.
Ben izliyorum.
Balkondan şöyle.
İzliyorum.
Evet. Balkondan şöyle ileri baktığınızda pazar yeri hemen ileride.
Biraz satılıyor.
Şuradan gö- şöyle göstereyim. Bakın şurası pazar yeri. Çok yakın. Ben de saçlarımı böyle toparlamıştım. Şimdi Emine pazarda. Ben Ayşe Naz'a bakarken Ayşe Naz'ın anneannesi de geldi burada. Balkonda kahve içtik. Keyif yapıyoruz. Şu anda bir tane teyze de yerleri süpürüyor. Çaktırmayın. Emine'yi bekliyoruz şu anda. Nasılsınız kızlar? İyi misiniz? Küçük kızlar nasılsınız?
İyiyim.
Damla Su nasılsın aşkım?
İyi misin? İyiyim. Tamam.
Öyle arkadaşlar, böyle vaktimizi geçirmeye çalışıyoruz bakalım. Ben de kısa kolu giydim ama şöyle üstüne gömlek. Havanın nasıl olacağı bellisiz. Değişik bir hava var ya. Ama güzel. Şey diyorlar ya, havanız nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun. Allah sağlık sıhhat versin hepimize. Şöyle şuradan da ilerisine bakarsanız dağlar. Armutlu küçük bir köy arkadaşlar. Küçük bir köy ama e, şehirleşme konusunda güzel yani. Sanayisi her şeyi yolunda. Öyle. Görüşürüz evde. Evet, akşamüstü saatleri Esra Erol'umuz başladı. Ben yemek hazırlığına başladım arkadaşlar. Dediğim gibi levrek almıştım. Şu anda fırına sürdüm. Patatesleri de e, kabuklarıyla koydum, dilimledim. Elma dilimi. E, genelde şey e, bu dönemin patatesleri biraz daha ince kabuk olduğu için böyle daha uygun. E, baharatladım, zeytinyağladım, limonladım, soğan da koydum. Bakalım bize afiyet olsun. Bu arada ne yaptım? Ee, mercimek çorbası yaptım arkadaşlar. Mercimeği içine de biraz e, tavuk eti de koydum. Böyle güzel oluyor. Biraz daha kaynatacağım. Yani tam muhteremin gelmeye yakın tekrar kaynatacağım. Mercimek çorbası. Ondan sonra salatamız var. Kırmızı soğan aldım salatanın içine doğramaya. Böyle arkadaşlar bulaşığı toparlayacağım. Bir namaz kılıp geleyim. Bu arada Damla Su neler yapıyormuş bakalım.
Damla Su aşkitom. Sevgilim. Şu anda Damla Su uyumak için hazırlanıyordu ama uyumadı. <laughs> Çok sevinçli. Damla Su'nun K B kanalı bozulmuş. Aşkım, ben şimdi geleceğim annemin yanına. Sonra kızlar ne yapıyor onları da göstereyim size. Şu yastık kılıflarını bir de şu küçük kırlentleri yıkamıştım. Onları geçireceğim. Kızlar, nasılsınız annem? Nasılsın? Birazdan size yemek hazırlayacağım annem. Hepsi burada. Bu gri'nin gözüne ne oldu bilmiyorum. Ona bir göz damlası damlatacağım. Yamaç, aşkım, annem, şanslı. Nasılsın annem? İyi misin kızım? Aferin kızıma benim. Yamaç da burada. Şimdi yemekler hazırlansın. Ben onlara da bir yemek hazırlayacağım. Evet annem. Senin gözüne ne oldu aşkım senin? Ne oldu kızım? Bu ara kedilerde bir hastalık var dedi komşu ama bilmiyorum neyse. Kıranlık mı dedi. Şöyle daha net göstereyim size. Kızlar, ben size birazdan yemek hazırlayacağım annem. Yemekler hazırlansın. Bakın gri'nin gözünü görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Onun gözüne bir göz damlası yapacağım. Şanslı burada. Yamaç burada. Pamuk da burada. Ha, birazdan yemek getireceğim annem ben size. Havada arkası sanki şey Ağustos'tan kalma sıcak gibi. Birazdan aşkım, birazdan. Yemek bekliyorlar. Şimdi yemekleri hazırlarken ben onlara da yemek hazırlayacağım. Tamam biraz.